Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet Güvel. Bugün sizlerle beraber çalışma yaprağı incelemesi yapacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncesinde size çalışma yaprağının ne olduğu ile ilgili biraz bilgi vereyim. Nerelerde kullanıldığı, neden kullanıldığı ile ilgili biraz bilgi vereyim. Çalışma yaprağı herhangi bir konunun öğretimi sürecinde öğrencilerin yapması gerekenlerin belirtildiği, işlem basamaklarını içeren, bilgilerini kendi kendilerine yapılandırmalarına yardım eden ve aynı anda tüm sınıfın verilen etkinliğe katılımını sağlayan materyallerdir. Daha çok pekiştirme amacıyla kullanılan bir materyal. Başka bir deyişle evde öğrencilere kendi kendilerine çalışmalarına yardımcı olan, eve ödev şeklinde verilen bir materyal yani. Sınıfta ise öğretme öğrenme sürecine katılımlarını sağlayan, yani bu ne demek oluyor? Tüm sınıfın aynı anda e, bir etkinliğe dahil olmasını sağlıyor. Üzerinde de bir takım bilgi, soru ya da etkinliğin olduğu kağıtlardır. Adına bazen işlem yaprakları, alıştırma yaprağı veya çalışma kağıdı deniliyor. deniliyor. Ee, bir dosya kağıdının bir veya iki yüzünü kullanılacak şekilde, kaplayacak şekilde hazırlanabilir. Öğrenciyi daha aktif hale getirebilmek için kullanılıyor genel olarak. Ee, bu sınıf içerisinde pasif kalan öğrenciler için çok iyi bir etkinlik oluyor aslında. Çünkü her zaman derse katılımları olmadığı için o öğrencilerin, o öğrencileri daha aktif hale getirmek için birebir bir çalışma şekli. Öğrencilerin bilişsel, bilişsel özelliklerine katkı sağlamakta. Ee, bu da konuyu daha iyi pekiştirmesine, daha iyi anlamasına, nerede eksiğinin olduğunu anlamasına çok yardımcı oluyor. Çalışma kağıtları hazırlanırken gerekli olan bilgilerin dışında gereksiz bilgilere yer verilmemelidir. Ee, bazen o öğretmenler bu konuyla ilgili hataya düşebiliyor. Ee, öğrenciye konuyu daha iyi pekiştirebilsin amacıyla çok fazla bilgi veriyor, çok fazla soru soruyor. Bu da öğrenciyi daha çok yoruyor. Anlamasından ziyade anlamamasına sebep oluyor. O yüzden gereksiz bilgilere çok yer verilmemeli. Sorular, verdiği, verdiği etkinlikler daha kısa, öz olmalı yani. Terimler açık ve anlaşılır olmalı. Örneğin bir şekil verdiğinde bu bunu öğrenci baktığında anlayabilmeli. Yani bilgileri ışığında. Bazen karmakarışık şeyler de verilebiliyor. Bu da öğrenciye sıkıntı çıkarabiliyor. Ee, özellikle çalışma kağıdında verilen sorularda boşluk kısımlar orantılı olmalı. Şu yüzden bazen işlem gerektiren, özellikle matematik dersinde işlem gerektiren sorular sorulabiliyor. Mesela EBOB EKOK'la ilgili bir soru sorulduğunda öğrenci orada şekil çizerek işlem yapmak istediğinde sıkıntı yaşamamalı. Daha açık, daha anlaşılır olmalı terimler. Boşluk kısımlar daha anlaşılır, daha çok olmalı.
Artı olarak öğrencinin ilgisini çekebilmek için de e, renklendirmelere dikkat edilmelidir. Şimdi dilerseniz çalışma, çalışma kağıtlarını incelemeye başlayalım. İlk çalışma kağıdımız beşinci sınıflara ait bir çalışma kağıdı. Ee, örüntülerle ilgili bir çalışma kağıdı. Burada boşluk doldurmalar yap-, e, verilmiş. Ee, daha sonra sorular sorulmuş. Pekiştirme açısından gayet iyi bir çalışma kağıdına benziyor. Konunun genel olarak bütün hatlarına hemen hemen yer verilmiş. Boşluk kısımları gayet yeterli görünüyor. Şekiller gayet açıklayıcı, sorular gayet net. E, renklendirme yine güzel olmuş. Öğrencinin ilgisini çekebilecek bir çalışma kağıdı gayet iyi olmuş bu. Sonraki çalışma kağıdımız altıncı sınıflara ait bir çalışma kağıdı. Yine aynı kaynaktan aldığım bir çalışma kağıdı bu. Ee, yalnız bu çalışma kağıdı biraz tıkış tıkış görünüyor. Yani boşluk kısımları biraz daha az. Öğrenciyi biraz daha görüntü açısından sıkabilir. Canı istemeyebilir bunu öğrencinin yapması açısından yani. Özellikle diyelim eve bir ödev verildiğini varsayalım bu kağıdın. Evde bunu öğrenci çok yapmak istemeyebilir. Çünkü niye? Çok fazla soru görünüyor. Çok fazla e, terim var. Bu da öğrenciyi sıkabilir. O yüzden daha az olsaydı daha iyi olurdu. Sonraki çalışma kağıdımız yedinci sınıflara ait bir çalışma kağıdı. Ee, bu çalışma kağıdında yine boş kısımlar çok az. Boş kısımlar çok az olduğu için de öğrenci burada zorlanabilir. Bazı işlemler uzun gibi görünüyor mesela. O işlemleri yapmakta sıkıntı yaşayabilir öğrenci. O yüzden e, boşluk kısımları daha fazla olsaydı daha iyi olurdu. Onun dışında renklendirme fena değil. Gayet yerinde, açık anlaşılır bir şekilde yazılmış. Fakat dediğim gibi biraz daha terimleri azaltıp, soru sayısını azaltıp e, daha fazla boşluk alan verilseydi daha iyi olurdu. Son çalışma kağıdımız da sekizinci sınıflara ait bir çalışma kağıdı. Ee, az önce de bahsettiğim gibi EBOB EKOK'la ilgili bir çalışma kağıdı bu. Ee, bu çalışma kağıdını beğendim. Şu yüzden. Sol kısımda alıştırmalar var. Sol kısımdaki alıştırmalarla öğrenci güzelce bir tekrar, konuyu tekrar edip sağ tarafa da uygulama soruları koymuşlar. Uygulama sorularıyla, sorularıyla da kendini daha da geliştirebilir, daha da pekiştirebilir. Konuyu daha da iyi anlayabilir. Ee, bunu evde çalışma için de, sınıf ortamında çalışması için de gayet yeterli bir çalışma kağıdı olmuş. Açık, anlaşılır, yerinde bir çalışma kağıdı. Ben gayet beğendim. Gayet iyi bir çalışma kağıdı olmuş. İncelememiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.